Aluvet Alüminyum Sektörü Mesleki Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bu modülde iş etiği konusunu ele alacağız. Bu proje Avrupa Birliği'nin mali desteğiyle geliştirilmiştir. Bu eğitim materyali sadece yazarının görüşlerini yansıtmaktadır ve komisyon bu materyalde yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılmasından dolayı sorumlu tutulamaz. Bu modülün amacı, katılımcılara iş etiği tanımı, temel kuralları ve bireysel ve mesleki yaşamdaki önemini aktarmaktır. Burada, bu modül sayesinde elde edeceğiniz kazanımları görebilirsiniz. Etik, insan davranışına yön veren ahlaki ilke ve değerler bütünüdür. Doğru yanlışın doğası ve birey ve toplumların nasıl davranması gerektiğini araştıran bir felsefe dalıdır. Etik, dürüstlük, bütünlük, başkalarına saygı, sorumluluk ve adaletlilik gibi çeşitli ahlaki ilke ve değerleri inceleyerek birey ve kurumların bilinçli karar alabilmelerine yardımcı olmaktadır. Etik, farklı düzeylerde ele alınabilir, bireysel etik, yetiştirilme şekli, kültür, din ve kişisel deneyimler gibi çeşitli faktörlerle biçimlenebilir. Mesleki etik, mesleki örgütler veya düzenleme kuruluşları tarafından oluşturulan davranış veya etik kurallar, yönetmelikler ile yürürlüğe konulabilir. Kurumsal etik, çalışanlara yönelik bir davranış kuralları kılavuzu, dokümanının hazırlanması ve etik karar verme süreçlerinin uygulanmasını kapsayabilir. Toplumsal etik, bir toplumun ortak değerlerini yansıtan kanun, yönetmelik ve kültürel normları kapsayabilmektedir. Etik düzeyleri daha detaylı olarak ele alalım. Bireysel etik sıklıkla öznel olup kişiden kişiye değişmektedir. Yaygın kişisel etik ilkeleri arasında dürüstlük, bütünlük, başkalarına saygı, sorumluluk ve adaletlilik yer almaktadır. Bireysel etiğin mesleki etik veya kurumsal değerlerle çatışabileceğini unutmamak önemlidir. Önceden belirttiğimiz üzere, mesleki etik davranış kuralları veya etik kurallar ile uygulanabilmektedir. Yaygın mesleki etik ilkeleri arasında gizlilik, dürüstlük, adaletlilik ve sorumluluk bulunmaktadır. Mesleki etik sayesinde belirli bir alandaki uzmanların yüksek bir davranış standardına sahip olmaları ve faaliyetlerini mesleklerinin beklentilerine uygun şekilde yürüttüklerine dair bir güvence sağlanabilmektedir. Peki kurumsal toplumsal etik nedir? Yaygın kurumsal etik ilkeleri arasında dürüstlük, bütünlük, adaletlilik, sorumluluk ve paydaşlara saygı bulunmaktadır.
Bir şirket veya kuruluş içinde bir etik davranış kültürü oluşturmaya yardımcı olduklarından son derece önemlidirler. Yaygın toplumsal etik kuralları arasında insan haklarına saygı, eşitlik, adalet ve sürdürülebilirlik yer almaktadır. Toplumsal etik ilkeleri, adil ve hakkaniyetli bir toplumun teşvik edilmesine yardımcı olduklarından önemlidirler. Toplumlar, etik standartları net bir şekilde belirleyerek tüm birey ve gruplara adil davranılmasını ve haklarının korunmasını sağlamaya yardımcı olabilmektedir. Kurumsal etik veya mesleki etik olarak da bilinen iş etiği, iş davranışlarının tüm boyutları için geçerli olup bir işletmedeki kişilerin etik davranış ve faaliyetlerini yöneten norm ve değerlerin ana hatlarını çizmektedir. İş etiği terimi, bin dokuz yüz yetmiş başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz seksen ve doksanlı yıllarda hem büyük kurumlarda hem de akademide iş etiğine duyulan ilgi büyük bir artış göstermiştir. Şirket ve bireylerin benimseyebileceği bazı temel iş etiği kuralları bulunmaktadır. Bunlar dürüstlük, bütünlük, adaletlilik, sorumluluk, uyum, gizlilik ve sosyal sorumluluktur. Bu temel iş etiği kuralları iş dünyasında etik ilkelere bağlı karar verme süreçleri için bir çerçeve sunmaktadır. Bu ilkeleri benimseyen şirket ve bireyler, güven inşa edebiliyor, itibarlarını muhafaza edebiliyor ve uzun vadeli başarı elde edebiliyor. Dürüstlük, bir kişinin davranış ve iletişiminde doğru, şeffaf ve içten olma niteliğidir. Dürüstlük, başkalarında güven ve itibar duygusu yarattığından önemli bir etik ilkedir. Bireysel ve mesleki ortamlarda, dürüstlük, bir kişinin davranış, niyet ve iletişimlerinde doğru ve şeffaf olmasını gerektirmektedir. Doğruluk ise dürüstlük, etik ve güçlü ahlaki ilkelere sahip olma niteliğidir. Zor kararlar veya zorluklarla karşılaşıldığında bile kişinin değerlerini ve ilkelerini tutarlı bir şekilde bağlı kalması anlamına gelir. Doğruluk, başkaları nezdinde güven ve güvenilirlik oluşturduğundan ve etik davranış için itibar oluşturmaya yardımcı olduğundan önemlidir. Adaletlilik, önyargı veya ayrımcılık olmaksızın insanlara eşit ve tarafsız bir muamele gösterme niteliğidir. Bireysel ve mesleki ortamda, adaletlilik, adalet ve eşitlik ilkelerinin benimsenmesi, başkalarına iltimas veya haksız muameleden kaçınmayı gerektirmektedir. Adaletlilik, birey ve gruplar arasında güven ve saygıyı teşvik ettiğinden önemli bir etik ilkedir. Sorumluluk, bir kişinin eylem ve kararlarından dolayı hesap verebilme niteliğidir. Bir kişinin davranışlarını sahiplenmesi ve eylemlerinin başkaları üzerindeki etkilerinin kabul edilmesini gerektirir. Sorumluluk, hesap verebilirliği teşvik ettiğinden ve birey ve kuruluşların etik dışı davranışın olumsuz sonuçlarından kaçınabilmelerine yardımcı olduğundan önemli bir etik ilkedir.
Uyum, belirli bir sektör veya meslekte geçerli etik standartlar, kanun, yönetmeliklere uygun hareket etmektir. Uyum, hesap verebilirliği teşvik ettiğinden ve birey ve kuruluşların hukuk ve itibar risklerinden kaçınabilmelerine yardımcı olduğundan önemli bir etik ilkedir. Gizlilik, özel bilgileri veya verileri gizli tutmak ve izinsiz erişim veya paylaşıma karşı korumaktır. Gizlilik, birey ve kurumlarda güven ve saygıyı teşvik ettiğinden önemli bir etik ilkedir. Sosyal sorumluluk, bir toplum için olumlu sosyal, çevresel ve ekonomik sonuçları teşvik eden faaliyetlerde bulunmaktır. Sosyal sorumluluk, sürdürülebilirliği teşvik ettiğinden ve kurum ve kişilerin topluma pozitif katkıda bulunabilmelerine olanak tanıdığından önemli bir etik ilkedir. İş etiği herhangi bir kuruluş için son derece önemlidir. Etik uygulamaları gerçek anlamda teşvik eden ve pekiştiren bir şirket şu avantajlara sahip olacaktır: hem yatırımcıları hem de müşterileri çekmek, itibarını oluşturmak ve sürdürmek, üretkenliği arttırmak, çalışan ve müşteri sadakatini arttırmak ve iş risklerini azaltmak. Bir şirketin zaman testinden başarıyla geçebilmesi için iş etiği ilkelerine olabildiğince bağlı kalması gerekmektedir. İş etiği, kuruluşun etik uygulamalar ve değerlere bağlı olduğunu ortaya koyarak yatırımcılar ve müşterilerin güven duygusunu pekiştirir. Müşteri ve yatırımcılar bir kuruluşa güvendiklerinde, kuruluşla ilişki kurma ve ürün ve hizmetlerine yatırım yapma istekleri önemli düzeyde artmaktadır. Bir şirketin itibarı, müşteri, yatırımcı ve çalışanları çekmek ve elde tutmak için hayati bir önem taşımaktadır. Etik davranış, olumlu itibarın korunmasına yardımcı olurken şirketin markasına zarar gelmesini önleyebilir. Çalışanların kuruluşlarının etik uygulama ve değerlere bağlı olduğunu hissettiklerinde, iş motivasyonları ve katılım düzeyleri önemli düzeyde artabilmektedir. Çalışanlar ve müşterilerin etik değerler çerçevesinde hareket eden bir şirkete sadık kalma olasılıkları daha yüksektir. Bu sonuç olarak daha yüksek elde tutma oranları, müşteri yaşam döngüsü değerinde artış ve daha kaliteli çalışan katılımı sağlayabilmektedir. Etik davranışlara öncelik veren şirketlerin, paydaşlarıyla sürdürülebilir ilişkiler kurmaya odaklanmaları sayesinde uzun vadede başarılı olma olasılıkları artmaktadır. Bu da karlılığın artmasına, müşteri sadakatinin gelişmesine ve daha güçlü bir itibara yol açabilir. Burada iş etiği hakkında bilgi edinebileceğiniz bazı kaynakları bulabilirsiniz. Bu eğitime katıldığınız için teşekkür ederiz.